bir nokta yedi nokta dokuz. Ürün senetlerinin elden çıkarılmasından doğan kazançlar. G V K'nın geçici yetmiş altı, N C I maddesi uyarınca. on Şubat iki bin beş tarihli ve beş bin üç yüz sayılı Tarım Ürünleri Lisanslı Depoculuk Kanunu kapsamında düzenlenen ürün senetlerinin elden çıkarılmasından doğan kazançlar, otuz bir nokta bir iki nokta iki sıfır iki sekiz bir sekiz tarihine kadar gelir ve kurumlar vergisinden müstesnadır. İstisna edilen bu kazançlar üzerinden doksan dördüncü madde kapsamında tevkifat yapılmaz. Münhasıran bu kazançlar için gelir vergisi mükelleflerince yıllık beyanname verilmez, bu kazançlar verilecek beyannamelere dahil edilmez. yedi bin dört yüz doksan bir sayılı Kanunun on dördüncü maddesi ile geçici yetmiş altı, N C I maddeye eklenen üçüncü fıkra düzenlemesi ile Hazine ve Maliye Bakanlığı maddenin uygulanmasına ilişkin usul ve esasları belirlemeye yetkili kılınmıştır. dört nokta bir nokta yedi nokta on. Avrupa Birliği organlarıyla akdedilen ve usulüne göre yürürlüğe konulan anlaşmalar çerçevesinde proje karşılığı sağlanan hibeler. G V K'nın geçici seksen dördüncü maddesi uyarınca. Avrupa Birliği organlarıyla akdedilen ve usulüne göre yürürlüğe konulan anlaşmalar çerçevesinde proje karşılığı sağlanan hibeler, özel bir fon hesabında tutulur ve gelir olarak dikkate alınmaz. Söz konusu hibelerle gerçekleştirilecek projelere ilişkin olarak bu fondan yapılan harcamalar, gelir ve kurumlar vergisi matrahının tespitinde gider ve maliyet olarak dikkate alınmaz. Proje sonunda herhangi bir şekilde harcanmayan ve iade edilmeyen tutarın kalması halinde bu tutar gelir kaydedilir. on sekiz yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üç tarihli ve yedi bin dört yüz doksan bir sayılı Kanunun on dördüncü maddesiyle, bu bentte yer alan otuz bir Aralık iki bin yirmi üç ibaresi otuz bir Aralık iki bin yirmi sekiz şeklinde değiştirilmiştir. doksan beş metre birinci fıkra çerçevesinde sağlanan hibelerle finanse edilen yıllara sari inşaat ve onarım işlerine ilişkin ödemeler üzerinden ve yaptıkları serbest meslek işleri dolayısıyla bu işleri icra edenlere yapılan ödemelerden, fon hesabından yapılan harcama tutarları ile sınırlı olmak üzere, doksan dördüncü maddenin birinci fıkrasının iki ve üç numaralı bentleri ile beş bin beş yüz yirmi sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu'nun on beşinci maddesinin birinci fıkrasının A bendi ve otuzuncu maddesinin birinci fıkrasının A ve B bentleri uyarınca vergi kesintisi yapılmaz. dört nokta bir nokta yedi nokta on bir. Sınai mülkiyet haklarından elde edilen kazançlara ilişkin istisna. altı bin beş yüz on sekiz sayılı Kanunun seksen iki, N C I maddesiyle K V K'ya eklenen, sınai mülkiyet haklarında istisna, başlıklı beş B maddesi uyarınca. Türkiye'de gerçekleştirilen araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetleri neticesinde ortaya çıkan buluşların Kiralanması, devri veya satışı neticesinde elde edilen kazançların, Türkiye'de seri üretime tabi tutularak pazarlanmaları halinde elde edilen kazançların, Türkiye'de gerçekleştirilen üretim sürecinde kullanılması sonucu üretilen ürünlerin satışından elde edilen kazançların patentli veya faydalı model belgeli buluşa atfedilen kısmının yüzde ellisi gerekli şartların yerine getirilmesi halinde bir Ocak iki bin on beş tarihinden itibaren gelir vergisinden istisna edilmiştir. Bu istisnanın uygulanmasında temel şart, kazanç ve iradın elde edildiği buluşlara ilişkin araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetlerinin Türkiye'de gerçekleştirilmiş olmasıdır. Buluşa yönelik hakların ihlal edilmesi neticesinde elde edilen gelirler ile buluş nedeniyle alınan sigorta veya diğer tazminatlar da istisna kapsamındadır. dördüncü bir Temmuz on bir, birinci. Sınai mülkiyet haklarından elde edilen kazanç ve iratların kapsamı gelir vergisi mükellefleri tarafından Türkiye'de gerçekleştirilen araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetleri neticesinde ortaya çıkan buluşların kiralanması neticesinde elde edilen kazanç ve iratların, devri veya satışı neticesinde elde edilen kazançların, Türkiye'de seri üretime tabi tutularak pazarlanmaları halinde elde edilen kazançların, Türkiye'de gerçekleştirilen üretim sürecinde kullanılması sonucu üretilen ürünlerin satışından elde edilen kazançların patentli veya faydalı model belgeli buluşa atfedilen kısmının yüzde ellisi maddede belirtilen şartların yerine getirilmesi halinde, bir Ocak iki bin on beş tarihinden itibaren gelir vergisinden müstesnadır. doksan altı iki bin yirmi dört yılında elde edilen gelirler için beyanname düzenleme rehberi bu istisna uygulamasında. Eksi patent, Türk Patent Enstitüsü, T P E, tarafından incelemeli sistemle verilmiş patenti. Eksi faydalı model belgesi, T P E tarafından olumlu araştırma raporu sonucunda verilmiş faydalı model belgesini. Eksi kiralama, patent veya faydalı model belgesine konu buluşun yurt içi veya yurt dışındaki gerçek veya tüzel kişilere inhisarı veya inhisarı olmayan lisans sözleşmesiyle belirli bir süre için kiralanmasını. Eksi devir veya satış, patent veya faydalı model belgesine konu buluşun yurt içi veya yurt dışındaki gerçek veya tüzel kişilere bedel karşılığı satılmasını. Eksi seri üretime tabi tutularak pazarlama, münhasıran patent veya faydalı model belgesine konu özgün ürünün Türkiye'de üretilerek yurt içi veya yurt dışındaki gerçek veya tüzel kişilere satışa sunulmasını, eksi üretim sürecinde kullanma, patent veya faydalı model belgesine konu buluşun, üretimi Türkiye'de gerçekleştirilen ürünlerin üretim sürecinde veya bu ürünlerin imalinde kullanılmasını ifade etmektedir. Bu istisnanın uygulanmasında temel şart, kazanç ve iradın elde edildiği buluşlara ilişkin araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetlerinin Türkiye'de gerçekleştirilmiş olmasıdır.
Buluşa yönelik hakların ihlal edilmesi neticesinde elde edilen gelirler ile buluş nedeniyle alınan sigorta veya diğer tazminatlar da istisna kapsamındadır. dördüncü bir Temmuz on bir, ikinci. İstisnadan yararlanacak olanlar. Bu istisna uygulamasından kurumlar vergisi mükellefleri ile gelir vergisi mükellefleri yararlanabilecektir. İstisna şartlarının sağlanması kaydıyla, gerçek veya tüzel kişilerin tam veya dar mükellefiyete tabi olmasının istisna uygulanmasında bir önemi yoktur. Dar mükellef kurumların, Türkiye'de gerçekleştirdikleri araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetleri neticesinde ortaya çıkan buluşları için patent veya faydalı model belgesi almaları halinde, bu buluşlarından elde edecekleri kazanç ve iratları için istisna hükümlerinden faydalanmaları mümkün olacaktır. doksan yedi metre dördüncü bir Temmuz on bir, üçüncü. İstisnadan yararlanma şartları. dördüncü bir Temmuz on bir, üçüncü birinci. Buluşlara ilişkin araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetlerinin Türkiye'de gerçekleştirilmesi patentli veya faydalı model belgeli buluşlardan elde edilen kazanç ve iratların bu istisnaya konu edilebilmesi için söz konusu buluşlara ilişkin araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetlerinin Türkiye'de gerçekleştirilmiş olması esastır. Dolayısıyla, yurt dışında gerçekleştirilen araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetleri neticesinde ortaya çıkan buluşlar için Türkiye'de Türk Patent Enstitüsü, T P E, tarafından tescil edilmiş patent veya faydalı model belgesi alınmış olsa dahi istisna uygulamasından yararlanılamayacaktır. dördüncü bir Temmuz on bir, üçüncü ikinci. İncelemeli sistemle patent veya olumlu araştırma raporu sonucunda faydalı model belgesi alınması istisna uygulamasına konu buluşun, yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan beş tarihli ve beş yüz elli bir sayılı patent haklarının korunması hakkında kanun hükmünde kararname, beş yüz elli bir sayılı K H K, kapsamında patent veya faydalı model belgesi verilerek koruma altına alınan buluşlar arasında olması ve buluşa ilişkin incelemeli sistemle patent veya olumlu araştırma raporu sonucunda faydalı model belgesi alınması şarttır. İstisna uygulamasına konu edilecek buluşlar için, T P E tarafından tescil edilmiş incelemeli sistemle patent veya olumlu araştırma raporu sonucunda faydalı model belgesi alınması gerekmektedir. dördüncü bir Temmuz on bir, üçüncü üçüncü. İstisna uygulamasından yararlanacak kişilerden olunması istisna uygulamasından yararlanabilecek kişilerin, beş yüz elli bir sayılı K H K'nın iki, N C I maddesinde belirtilen nitelikleri taşıması ve bu kişilerin patentli veya faydalı model belgeli buluşu geliştirme yetkisini haiz bulunması şartıyla, patent veya faydalı model belgesinin sahibi ya da patent veya faydalı model belgesi üzerinde tekel niteliğinde özel bir ruhsata sahip olması gerekmektedir. beş yüz elli bir sayılı K H K'nın iki, N C I maddesiyle sağlanan patent veya faydalı model belgesi korumasından Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde ikametgahı olan ya da sınai veya ticari faaliyette bulunan gerçek veya tüzel kişiler. Paris Anlaşması hükümleri dahilinde başvuru hakkına sahip kişiler ile. Bu kapsam dışında kalmasına rağmen, Türkiye Cumhuriyeti uyruğundaki kişilere kanunen veya fiilen patent ve veya faydalı model belgesi koruması tanıyan devletlerin uyruğundaki gerçek veya tüzel kişiler. Karşılıklılık ilkesi uyarınca yararlanabilecektir. doksan sekiz iki bin yirmi dört yılında elde edilen gelirler için beyanname düzenleme rehberi. beş yüz elli bir sayılı K H K'nın seksen sekizinci maddesi uyarınca, gerçek veya tüzel kişiler sahibi oldukları patent veya faydalı model belgesinin kullanma hakkını, milli sınırların bütünü içinde veya bir kısmında geçerli olacak şekilde lisans sözleşmesine konu edebilirler. Patent veya faydalı model belgesine ilişkin lisans ise inhisarı lisans veya inhisarı olmayan lisans şeklinde verilebilmektedir. Aksi sözleşmede kararlaştırılmamışsa lisansın inhisarı olmadığı kabul edilmektedir. Lisans veren, patent veya faydalı model belgeli buluşu kendisi kullanabileceği gibi üçüncü kişilere aynı buluşa ilişkin başka lisanslar da verebilmektedir. İnhisarı lisans söz konusu olduğu zaman lisans veren başkasına lisans verememekte olup hakkını açıkça saklı tutmadıkça kendisi de patent konusu buluşu kullanamamaktadır. Patent veya faydalı model belgesi üzerinde tekel niteliğinde özel bir ruhsata sahip olunması, lisans verenin kendisinin patentli veya faydalı model belgeli buluşu kullanamadığı inhisarı lisans verilmesi halini ifade etmektedir. Ayrıca, lisans sözleşmesinde inhisarı lisans sahibine patentli veya faydalı model belgeli buluşu geliştirme yetkisinin de tanınmış olması şarttır. İnhisarı lisans sahibi kişi ya da kurumların bu istisnadan yararlanabilmeleri için söz konusu lisans sözleşmelerinin T P E tarafından tescil edilmiş olması gerekmektedir. Ancak, inhisarı lisans sözleşmesi dışındaki lisans sözleşmeleriyle patentli veya faydalı model belgeli buluşun kullanım haklarını alanlar, bu sözleşmeler T P E tarafından tescil edilmiş olsa dahi istisnadan faydalanamayacaklardır. dört nokta bir nokta yedi nokta bir bir nokta üç nokta dört Değerleme raporu düzenlenmesi dokuz Ağustos iki bin on altı tarih ve yirmi dokuz bin yedi yüz doksan altı sayılı resmi gazetede yayımlanan altı bin yedi yüz yirmi sekiz sayılı kanunun elli yedinci maddesi ile K V K'nın beş B maddesinin, istisnadan yararlanılacak ilk yıl, oluşturacağı katma değer dikkate alınarak buluşun devri veya satışı halindeki değerinin tespitine yönelik olarak Maliye Bakanlığı tarafından değerleme raporu düzenlenmesine ilişkin hükmü dokuz Ağustos iki bin on altı tarihi itibariyle kaldırılmıştır. dördüncü bir Temmuz on bir, üçüncü beşinci. Patent veya faydalı model belgesi için sağlanan koruma süresinin aşılmamış olması istisnadan, patent veya faydalı model belgesi için sağlanan koruma süresi aşılmamak kaydıyla yararlanılması mümkündür.
beş yüz elli bir sayılı K H K uyarınca incelemeli sistemle verilen patentlerde koruma süresi, T P E'ye başvuru tarihinden itibaren en fazla yirmi yıl, araştırma raporu sonucunda alınan faydalı model belgelerinde ise koruma süresi T P E'ye başvuru tarihinden itibaren en fazla on yıldır. Bu kapsamda, patent veya faydalı model belgelerine konu buluşlardan, patent veya faydalı model belgesinin koruma süresinin sona ermesinden sonra elde edilen kazanç ve iratlar için bu istisnadan yararlanılamayacaktır. İncelemesiz sistem ile verilen patentlerde koruma süresi yedi yıl olup bu süre sona ermeden patent sahibinin talebi üzerine yapılan inceleme sonucunda, incelemeli sistemle patent verilmesi halinde, incelemeli sistemle patent verildiği tarihten itibaren kalan koruma süresinin sonuna kadar elde edilen kazanç ve iratlar için istisnadan yararlanılabilecektir. doksan dokuz metre. dördüncü bir Temmuz on bir, dördüncü. İstisna uygulaması mükellefler, patentli veya faydalı model belgeli buluşlarından bir Ocak iki bin on beş tarihinden itibaren elde ettikleri kazanç ve iratları için ilgili patent veya faydalı model belgesine sağlanan koruma süresi aşılmamak kaydıyla istisnadan yararlanabileceklerdir. Ancak, buluşun, istisnadan yararlanılacak ilk yıl oluşturacağı katma değer dikkate alınarak devri veya satışı halindeki değerinin tespitine yönelik Maliye Bakanlığı tarafından değerleme raporu düzenlenmesi şartına ilişkin kanunun beş B maddesinin ikinci fıkrasının C bendi hükmü, altı bin yedi yüz yirmi sekiz sayılı kanunun elli yedi N C İ maddesi ile yürürlükten kaldırılmıştır. Dolayısıyla, altı bin yedi yüz yirmi sekiz sayılı kanunun yürürlük tarihi olan dokuz Ağustos iki bin on altı tarihinden itibaren, Maliye Bakanlığı tarafından değerleme raporu düzenlenmeksizin, şartları taşıyan mükellefler istisnadan yararlanabileceklerdir. dört nokta bir nokta yedi nokta bir bir nokta dört nokta bir dokuz Ağustos iki bin on altı tarihinden önce değerleme raporu düzenlenmesi amacıyla başvuranların durumu istisna uygulamasında Maliye Bakanlığı tarafından değerleme raporu düzenlenmesi şartına ilişkin kanunun beş B maddesinin ikinci fıkrasının C bendi hükmü, altı bin yedi yüz yirmi sekiz sayılı kanunun elli yedi N C İ maddesi ile yürürlükten kaldırılmıştır. Ayrıca altı bin yedi yüz yirmi sekiz sayılı kanunun geçici birinci maddesinin üçüncü fıkrasında üç. beş bin beş yüz yirmi sayılı kanunun beş B maddesinde bu kanunla yapılan değişikliklerin yürürlük tarihinden önce, anılan madde kapsamında değerleme raporu düzenlenmesi amacıyla Maliye Bakanlığı'na başvuran mükelleflerin bu başvurularına ilişkin patent veya faydalı model belgelerine konu buluşlarından bir Ocak iki bin on beş tarihinden itibaren elde ettikleri kazançları hakkında, beş bin beş yüz yirmi sayılı kanunun beş B maddesinin bu kanunla yapılan değişiklik sonrası hükümleri uygulanır. Hükmü yer almaktadır.
Buna göre, anılan her iki maddenin de yürürlüğe girdiği dokuz Ağustos iki bin on altı tarihinden önce, Kanunun beş B maddesi kapsamında istisnadan yararlanmak üzere değerleme raporu düzenlenmesi amacıyla Gelir İdaresi Başkanlığı'na başvuruda bulunmuş olan mükellefler, başvurularına konu bu buluşlarından bir Ocak iki bin on beş tarihinden itibaren elde ettikleri kazançları için değerleme raporu düzenlenmeksizin istisnadan faydalanabileceklerdir. dördüncü bir Temmuz on bir, dördüncü ikinci. İstisna kazancın tespiti patentli veya faydalı model belgeli buluşlardan elde edilen kazançların yüzde ellisi gelir vergisinden müstesnadır. dört nokta bir nokta yedi nokta bir bir nokta dört nokta üç. Buluşun üretim sürecinde kullanılması halinde kazancın tespiti maddenin üçüncü fıkrası gereğince, buluşun üretim sürecinde kullanılması sonucu üretilen ürünlerin satışından elde edilen kazançların, patentli veya faydalı model belgeli buluşa atfedilen kısmı, ayrıştırılmak suretiyle transfer fiyatlandırması esaslarına göre tespit edilecektir. yüz iki bin yirmi dört yılında elde edilen gelirler için beyanname düzenleme rehberi. Öte yandan, maddenin yedinci fıkrası hükmüyle, üçüncü fıkrada yer alan transfer fiyatlandırması suretiyle ayrıştırma yöntemi yerine satış, hasılat, gider, harcama, maliyet veya benzeri unsurları dikkate alarak kazancın ayrıştırılmasında basitleştirilmiş yöntemler tespit etmeye Maliye Bakanlığı yetkili kılınmıştır. Bu kapsamda, patentli veya faydalı model belgeli buluşunu üretim sürecinde kullanan mükelleflerin tercih etmeleri halinde, ürettikleri ürünlerin satışından elde ettikleri kazançlarının patentli veya faydalı model belgeli buluşa atfedilen kısmını, maliyet unsurlarını dikkate alarak ayrıştırmaları mümkündür. Buluşun üretim sürecinde kullanılması sonucu üretilen ürünlerin satışından elde edilen kazançların, patentli veya faydalı model belgeli buluşa atfedilen kısmının maliyet unsurları dikkate alınarak ayrıştırılmasında, buluşla ilgili maliyetlerin buluşun üretim sürecinde kullanılması sonucu üretilen ürünlerin toplam maliyeti içerisindeki payı dikkate alınacaktır. Buluşla ilgili maliyetlerin buluşun üretim sürecinde kullanılması sonucu üretilen ürünlerin toplam maliyeti içerisindeki payının tespitinde, buluşun üretim sürecinde kullanılmasıyla ilgili olarak katlanılan tüm giderler dikkate alınacaktır. Bu kapsamda, buluşla ilgili olarak aktifleştirilen A R G E harcamaları için ayrılan amortismanlar ile üretim sürecinde kullanılması nedeniyle buluşa ilişkin olarak katlanılan ilk madde ve malzeme giderleri, işçilik giderleri, genel üretim giderlerinden düşen pay, genel yönetim giderlerinden düşen pay gibi giderler dikkate alınmak suretiyle buluşla ilgili katlanılan maliyetler hesaplanacak ve buluşla ilgili maliyetlerin üretilen ürünlerin toplam maliyeti içerisindeki payı tespit edilecektir. dört nokta bir nokta yedi nokta bir bir nokta dört nokta dört.
Kesinti uygulaması istisna uygulaması, patent veya faydalı model belgesi alınan buluş dolayısıyla elde edilen kazanç ve iratlar üzerinden vergi kesintisi yapılmasına engel teşkil etmeyecektir. Ancak, Kanunun beş B maddesi kapsamında istisnadan yararlanılabilecek serbest meslek kazançları ile gayrimenkul sermaye iratları üzerinden yapılacak vergi kesintisi yüzde elli indirimli olarak uygulanacaktır. Kazanç ve iratları kesinti yoluyla vergilenen ve beyanname vermesi gerekmeyen mükellefler için indirimli vergi kesintisi en fazla beş yıl süre ile uygulanacaktır. Örnek, serbest meslek erbabı, M F, Türkiye'de gerçekleştirdiği faaliyetleri neticesinde ortaya çıkan buluşunun patentini bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde tescil ettirmiş ve patent üzerindeki hakkını yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç tarihinde, M T, H Y yüz bin T L'ye satmıştır. M T, A. Ş. Gelir Vergisi Kanunu'nun on sekizinci maddesi kapsamında istisnadan faydalanan serbest meslek erbabı, M F, Y yapacağı yumuşak G I ödemelerin tamamı, yüz bin T L üzerinden, Gelir Vergisi Kanunu'nun doksan dördüncü maddesi uyarınca belirlenen kesinti oranının yüzde ellisi nispetinde gelir vergisi kesintisi yapacaktır. yüz bir metre. dördüncü bir Temmuz on bir, beşinci. Diğer hususlar dördüncü bir Temmuz on bir, beşinci birinci. bir Ocak iki bin on beş tarihinden önce tescil edilmiş patentli veya faydalı model belgeli buluşların durumu bir Ocak iki bin on beş tarihinden önce alınan ve koruma süresi henüz dolmamış olan patent veya faydalı model belgelerine ilişkin buluşlardan bir Ocak iki bin on beş tarihinden itibaren kalan koruma süresince elde edilen kazanç ve iratlar için istisnadan yararlanılabilecektir. Ancak, koruma süresi bir Ocak iki bin on beş tarihinden önce dolmuş olan patentli veya faydalı model belgeli buluşlardan elde edilen kazanç ve iratlar için istisnadan yararlanılamayacaktır. dördüncü bir Temmuz on bir, beşinci ikinci. Sınai mülkiyet hakkının devredilmesi, satılması veya kiralanması işlemlerinin tescili patent veya faydalı model belgesinin devredilmesi, satılması veya inhisarı lisans verilmesi dahil kiralanması durumlarında bu istisnadan yararlanılabilmesi için devir, satış veya kiralama işlemlerinin T P E tarafından tutulan sicile tescil edilmesi gerekmektedir. Patent veya faydalı model belgesini devralanlar, satın alanlar veya inhisarı lisans sahipleri, şartların sağlanması kaydıyla, bu işlemlerin sicile tescil edildiği tarihten itibaren istisnadan yararlanabileceklerdir. dördüncü bir Temmuz on bir, beşinci üçüncü.
Araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetlerinin bir kısmının veya tamamının yurt dışında gerçekleştirilmesi araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetlerinin bir kısmının yurt dışında yapılması veya yurt dışındaki gerçek kişiler ile kurum ve kuruluşlardan mesleki veya teknik destek, danışmanlık hizmeti ve diğer hizmetler alınması veya bunlara analiz yaptırılması gibi hallerde, araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetlerinin sadece Türkiye'de gerçekleştirilen kısmına isabet eden tutarla sınırlı olmak üzere istisnadan yararlanılabilecektir. Tamamı yurt dışında gerçekleştirilmiş olan araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetleri sonucunda ortaya çıkan buluşlar için beş yüz elli bir sayılı K H K kapsamında Türkiye'de patent veya faydalı model belgesi alınmış olsa dahi bu istisnadan yararlanılması mümkün değildir. dört nokta bir nokta yedi nokta bir bir nokta beş nokta dört Patent veya faydalı model belgesinin geriye dönük olarak hükümsüz sayılması yetkili mahkemeler tarafından patent veya faydalı model belgesinin hükümsüzlüğüne karar verilmesi halinde, kararın sonuçları geçmişe etkili olacağından, bu patent veya faydalı model belgelerine konu buluşlardan elde edilen kazanç ve iratlar için uygulanan istisna dolayısıyla zamanında tahakkuk ettirilmeyen vergiler, vergi ziyaı cezası ve gecikme faizi ile tahsil edilecektir. yüz iki iki bin yirmi dört yılında elde edilen gelirler için beyanname düzenleme rehberi. dördüncü bir Temmuz on bir, beşinci beşinci. İstisna uygulamalarında tercih mükellefler, hem dört bin altı yüz doksan bir sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu'nun geçici iki, N C I maddesinde hem de bu maddede yer alan şartları sağlasalar dahi söz konusu buluştan elde edilen kazançlarına bu istisnalardan sadece biri uygulanabilecektir. Dolayısıyla, buluşlarından elde ettikleri kazançları için bu maddede yer alan istisnadan yararlanan mükellefler bu kazançları için ayrıca dört bin altı yüz doksan bir sayılı kanun kapsamında kazanç istisnasından yararlanamayacaklardır. Öte yandan mükelleflerin, araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetleri ile yazılım faaliyetlerine ilişkin harcamalarının beş bin yedi yüz kırk altı sayılı kanunun üç, üçüncü maddesi kapsamında Ar-Ge indirimine konu edilmiş olması, bu faaliyetleri sonucu ortaya çıkan buluşlarından sağlanan kazançlar nedeniyle kanunun beş B maddesinde düzenlenen istisna uygulamasından yararlanmalarına engel teşkil etmeyecektir. Diğer taraftan, sınai mülkiyet haklarında uygulanan bu istisnadan yararlanan mükellefler söz konusu kazançlarına ilişkin olarak diğer istisna uygulamalarından yararlanamayacaklardır. dördüncü bir Temmuz on bir, beşinci altıncı. Katma değer vergisi istisnası altı bin beş yüz on sekiz sayılı kanunun otuz iki, N C I maddesiyle Katma Değer Vergisi Kanunu'nun on yedi, N C I maddesinin dördüncü fıkrasına bir Ocak iki bin on beş tarihinden itibaren yapılacak teslim ve hizmetlere uygulanmak üzere eklenen Z bendinde.
Z, on üç Haziran iki bin altı tarihli ve beş bin beş yüz yirmi sayılı K V K'nın beş B maddesi kapsamındaki araştırma ve geliştirme, yenilik ile yazılım faaliyetleri neticesinde ortaya çıkan patentli veya faydalı model belgeli buluşa ilişkin gayri maddi hakların kiralanması, devri veya satışı, bu kapsamda vergiden istisna edilen işlemler bakımından bu kanunun otuzuncu maddesinin birinci fıkrasının A bendi hükmü uygulanmaz hükmü yer almaktadır. Buna göre, K V K'nın beş B maddesi kapsamındaki araştırma ve geliştirme, yenilik ile yazılım faaliyetleri neticesinde ortaya çıkan patentli veya faydalı model belgeli buluşa ilişkin gayri maddi hakların kiralanması, devri veya satışı K D V'den istisna tutulmuş ve ilgili hakların kiralanması, devri veya satışına ilişkin yüklenilen katma değer vergilerinin mükellefin vergiye tabi işlemleri üzerinden hesaplanan katma değer vergisinden indirilebilmesine imkan tanınmıştır. dört nokta bir nokta yedi.